Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma sevgili ve değerli izleyicileri. Bugünleri sizler için yepyeni güzel kareleri bir araya toplayıp sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Gökhan Hakan ve Yağmur tanrı sesinin mutluluğundan yepyeni paylaşım paylaşımları sizlere sunuyorum. Umarım yepyeni güzel paylaşımlarını sizlere aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Gökhan Hakan ve yepyeni güzel karelerini birbirinden Yepyeni güzel kareler hiç bitmesin hayranları mesciden çiftimiz resimlerini bizlere paylaşmaktadırlar. En yeni paylaşımlarını kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak görebilirsiniz. Şimdilik yeni bir videoda görüşmek üzere hoşçakalın arkadaşlar.